Merhaba arkadaşlar, korktunuz mu? Biz de. Bu videomuzda Cadılar Bayramı'nda nasıl şeker toplandığını sizlere gösteriyoruz. Hadi izleyelim hep beraber.
Ya çok güzel.
Oo, bu örümcekli eve gidelim. Ha bak burada da ışıklar var. İstersen önce buraya git. Wow, örümceklere bak. Hadi bu eve git bakalım. Bir kere zile bas. Nasıl gidiyor? İkinci kovayı dolduruyor musun? Burada da böyle süslemeler var. Cadının gezisi nasıl gidiyor?
İyi, çok topladım.
Oo, çok korkunç. Gitmek ister misin? Biri var kapıda.
Evet.
Hı. Wow, çok güzel. Look at this.
Sokakta Minion yürüyor. Happy Halloween. Wow. Biz hala geziyoruz. Şurada süslü bir mor ev gördük. Oraya doğru gidiyoruz.
Evet. Uh, ah, uh, İki poşet dolusu candy getirdim. Bakalım neler varmış. Oo, aa, Pokemon Cards.
Çok güzel.
Açalım mı? Chips. Hmm. Güzel. Aa, çikolatalar. Pokemon Cards, bisküvi. Aa, benim en sevdiğim çikolata. Yine en sevdiğim çikolata. Oo, böyle poşet almışım.
Ne kadar büyük bir poşet. Kim verdi acaba?
Bir güzel nazik bir kadın. Bunun içinde ne var çok merak ediyorum.
Diğer poşete de bakalım. Bir poşetimiz daha mı var?
Aa, evet. Hem de daha dolu.
Kocaman. Wow. İşte bizim Cadılar Bayramı'nda topladıklarımız. Eğlendin mi?
Evet, bir de bunları çok merak ediyorum. Açalım mı?
Aç bakalım neler varmış.
Şimdi şu, ilk önce şunu açayım. <gasps> Aa, sticker çıktı.
Wow, ne kadar çok şey koymuşlar.
Şimdi diğerini açalım. Çok merak ediyorum. Ay, çok güzel şeyler var kesin.
Hediye paketine bayıldım.
Aa, ne kadar güzel. Şunu da görelim. Bakalım bu neymiş? Bu bir şey mi? Aa, puzzle.
Puzzle.
Bu kadar mı? Merhaba arkadaşlar. Biz şu an Pokemon açacağız. Hadi açalım. Pokemon kartları üç tane. Bir tane şöyle bir kart. Çok güzelmiş. Bir tane de şöyle pembe bir kart. Çok güzel. Bir tane de köpek gibi bir resim var. Bunda çok tatlı. Şimdi açalım. Bir tanesi bir canavar çıktı. Bir tanesi çok tatlı bir güzel çıktı. Aa, kahve. Ne kadar güzel kahve adamımız çıkmış. Diğerini açalım. Bu da aynı paket ama bakalım aynı. Bir tanesi uçan dinozor çıkmış. Bir de örümcek. Bir de çok tatlı bir bal kabağı.
Şimdi böyle kocaman bir paketimiz var. Açalım bakalım neler çıkacak. Oo, kaç tane tatlı var içinde? bir, iki, üç, dört, beş tane.
Cookie çıkmış.
Çok güzel.
Diğer videomuzda görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu abone olup like atmayı da unutmayın.